Videomuzun 5. bölümünden herkese merhaba. En son burada kol kısmında kalmıştık. Sık iğneler yapmıştık. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzanlar yapıyoruz. Şu şekilde gözüküyor yaptığımız ikili trabzanlar. Her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Bu kol kısmının bütün etrafını ikili trabzanlarla yapıp geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Her bir ilmeğimin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak. Başta 3 tane zincir çekmiştim ya, 3. ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştirdim. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Alttaki zincirin karnından, önden karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın arkadan karnından tığımı kaydırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnından tığımı batırıyorum ve bir tane ikili trabzan. Bir sonrakinin arkadan karnından tığımı batırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir tanesinin önden, bir tanesinin arkadan karnından batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Yine lastik kısmını oluşturuyorum. Bu şekilde yaparak birleştirme kısmına geliyorum. Aslında biz burada yaptığımız işlemin aynısını yukarıda da yapıyoruz. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son önden yaptım. İki tane önden yan yana ama bence görüntü olarak bir sıkıntı yok. Şimdi ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Önden olanların önden karnından batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadan olanların arkadan karnından batıyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde her defasında bu işlemlerin aynısını tekrar ediyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Sırayı tamamladığımda da yeniden başlarken de aynı şekilde başlıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde lastiğimi istediğim uzunlukta yapıyorum. Şimdi ben Sıra sonuna kadar geldim. 3 sıra yaptım ben toplamda. Baştaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim ve bir tane zincir çektim. İpimden yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Sonrasında kısa kalan ipimi de bir iğne ya da tığ yardımıyla arkalara gizliyorum. Bu şekilde kolumuzu tamamladık. Bu kolumda yaptığım işlemin aynısını bu tarafta da yapıyorum. Ama öncesinde şu boğaz bölümünün, süveterin bu yaka bölümünün nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonra süveterimin arka tarafını çeviriyorum. Şöyle burada gördüğünüz gibi ikili trabzanlar var. Bu ikili trabzanların tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Arkada kalan kısa ipimi de sık iğneler yaparken araya gizliyorum örerken. Şöyle göstereyim. Devam ediyorum sık iğneler yaparak. Bakın şöyle gözüküyor. Köşe kısmına geldim. Köşede batıyorum ve ilmeğimi önce ipimi tığıma doluyorum. Köşe kısmındaki boşluğa batıyorum, ilmeğimi öne çıkarıyorum. Sonrasında bir sonraki bu birleşme noktası var ya, oraya batıyorum. İpimi alıp öne çıkarıyorum. Sonrasında bir sonraki bu birleşme noktasının da yine ortasına batıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın şu kısma tığımı batırıyorum. İlmeğimi öne çıkarıyorum. Tığımda 6 tane, özür dilerim 5 tane ilmeğim var. <clears throat> Önce <clears throat> özür dilerim. Önce 3 ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra 2 ilmeğimi. Sonra trabzanın olduğu yere geçiyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve yaptığım işlem şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu yere 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu yere geçiyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu yere geçiyorum. Oraya da 2 tane sık iğne. Bir sonraki trabzanın olduğu yere geçiyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında motifimin orta kısmına geçiyorum. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yaptıklarım şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu yere 2 tane sık iğne. Bir sonraki trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne yapıyorum.
Devam ediyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne. Bir sonraki trabzanın olduğu noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Birleştirme noktasına geliyorum. Oradan da batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrardan trabzanın olduğu noktaya geliyorum. Batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Önce 3 tane ilmeğimi, sonra da 3 tane ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Devam ediyorum. Aslında bunu yapmaktan vazgeçtim. Çünkü burası birleştirme noktası olduğu için sık iğne yapıyorum. Yine birleştirme noktasına da sık iğne yapıyorum. Sonrasında yine trabzanın olduğu noktaya geldim. Oraya da sık iğne yaptım. Çünkü o zaman büzüşmüş bir görüntü olacaktı. Ben de diğer böyle hepsini toplamaktan vazgeçtim. Trabzanların olduğu yere sık iğne yapmaya karar verdim. Yine devam ediyorum. Her bir trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne yaparak. Bakın şöyle gözüküyor. Orta kısma geldim motifimin. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine her bir trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne yapıyorum. İkişer tane. Ve bu şekilde devam ediyorum. Bakın yine devam ediyorum sık iğneler yaparak. Bakın bu kısımda 3 tane motifin birleşme noktası. Buralarda birleşme yapacağım. 2 tane sık iğnemi yaptım. Bu birleşme noktasına geldim. Buraya batırıyorum tığımı. Bir tane sık iğne yaptım. Sonra şu köşe kısmı var gördüğünüz gibi ön kısımda. İpimi tığıma doluyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki bu birleşme noktasına batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki trabzanın olduğu yere batıyorum ve hepsini tığımdan kaydırarak birleştiriyorum. Ama hepsini kaydırmak biraz sıkı olacağını düşündüm. Hani büzüşmüş bir görüntü olur diye vazgeçtim. Önce 3 ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra 2 ilmeğimi kaydırdım. Sonra yine trabzanımın olduğu noktaya sık iğne yaptım. Şöyle tekrar düzelteyim.
Sonrasında yine trabzanlarımın olduğu noktalara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Ve yaptığım kısımlarda şöyle göstereyim. Devam ediyorum. Yine trabzanlarımın olduğu noktalara iki tane sık iğne yapıyorum. Buradaki ilmeklerimin üzerine de yine birer tane sık iğne yapıyorum. Burası orta kısım. Tam böyle süveterin V bölümün olduğu nokta. Buralara da yine birer tane sık iğnemi yaptım. Yine trabzanların olduğu noktaya geldim. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum buralara da. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Yine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Burada ilmeğime batıyorum. Yine 3 farklı noktaya batarak birleştirme yapacağım. Hepsini birlikte toparlayacağım. Birleşme noktasına da batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Önce 3 ilmeğimi kaydırıyorum. Sonradan yine şöyle gözüküyor. 3 ilmeğimi daha kaydırıyorum. Sonra devam ediyorum. Buradaki trabzan var ya, bu trabzanın olduğu noktaya 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle yaptığım işlemi de göstereyim. Devam ediyorum. Yine trabzanımın olduğu noktalara ikişer tane sık iğneler yapıyorum. Burada kameramda büyük bir odaklanma problemi var. Onun için kusura bakmayın lütfen. Yine trabzanlarımın olduğu yere ikişer tane sık iğneler yapıyorum. Orta noktaya kadar geliyorum. Orta noktaya da bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sonrasında yine trabzanlarımın olduğu noktalara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Trabzanlarımın olduğu noktalara ikişer tane sık iğne yaptım. Birleşme noktasına bir tane sık iğne yaptım.
Yine trabzanlarımın olduğu yerlere ikişer tane sık iğne yaptım. Şöyle gözüküyor. Orta noktaya geldim. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Ve yine trabzanlarımın olduğu noktalara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Bir tane sık iğne yaptım. İpimi tığımı doladım, battım, ilmeğimi çıkardım. Buradaki birleşme noktasına battım, ilmeğimi çıkardım. Sonra buradaki köşe noktasına battım. Ve önce 3 tane ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra 3 tane ilmeğimi kaydırıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Birleşme noktası var ya şurada. Oraya battım ve ilmeğimi çıkarıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Köşe noktasına bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yaptığım işlem şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Buradan sonra trabzanlarım var. Her bir trabzanımın tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak ilk başladığım noktaya kadar devam ediyorum. İlk başladığımda yaptığım sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. Sonra 3 tane zincir çektim. Buradan sonra da her bir sık iğnenin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak ilk başladığım noktaya kadar geliyorum. Şöyle gözüküyor. Yakanın bütün etrafını dolanıyorum. Birer tane ikili trabzan yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. 3 tane zincir çekmiştim ya, 3. ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırıyorum ve birleştiriyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta zincirimin karnından tığımı kaydırıyorum ve bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ikili trabzanın arkadan batırıyorum Ve oraya da bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine önden batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tıpkı süveterimizin kenar kısımları, alttaki kenar kısımlarına ve kolda yaptığımız lastik var ya işlem. Burada da onun aynısını yapıyoruz. Orada yaptığım işlemlerin aynısını burada da yapıyorum. Toplamda 3 sıra kadar bu şekilde lastik yapıp geliyorum. Dediğim gibi şurada kol kısmında yaptığım lastiğin aynısını burada da yapıyorum. Hiçbir farklılık yok. Orada anlatmıştım detaylıca. Şimdi şöyle buradakinin aynısını dediğim gibi burada da yapacağız. Sonra kol kısmında yine aynı işlemleri tekrar ediyorum ve tamamlıyorum. Son olarak süveterimin hali de bu şekilde. Bu da bitmiş hali. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Elimden geldiğince tüm ayrıntıları göstermeye çalıştım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.